Bembeyaz kefenin arasına sardılar seni. Selanı okudular şimdi. Kara toprağa koydular seni de herkes gibi. Öksüz, yetim bıraktın beni. Bak, bak annem, 2 gün sonra bayramdı. Gelip öpecektim elini. Göğsünde yatacaktım. Tıpkı eskisi gibi. Kaç bayram geldi, geçti. Öpemedim, öpemedim annem. Bu bayramda da gelip elini özledim. Özledim annem. Özledim seni. Affet, affet. Öpemedim. Öpemedim bu bayramda da elini. Üşüyor musun annem? 2 metre toprağın altında üşüyor musun? Ben çok üşüyorum annem. Hem de çok. Üşümem soğuktan değil ki annem. Sensizlikten üşüyorum annem. Özledim. Çok özledim be annem. Bir kerecik gelsen, bir kerecik yavrum desen, bir kerecik sarılıp özledim seni annem. Hem de çok özledim. Kim gitmiş ki? Gittiğin yerden geri gelsin de sen gelesin annem. Özledim annem. Hem de çok özledim seni. Özledim be annem. Öyle özledim ki seni. Hem de çok özledim.